Bir bakarsınız ki herkes imamla uğraşır. Siz Türkiye'de hiç papazla uğraşanı gördünüz mü? Musevilerin hahamına bir şey diyeni gördünüz mü? Olmaz. Bizim ateizmimiz de dine karşı değildir. İslam'a karşıdır. Türkiye'deki ateistler Hristiyanlığa bir şey demez. Museviliğe de bir şey demez. Onların problemi İslam'ladır. Şimdi Sayın Diyanet İşleri Başkanımız en son Yargıtay binasında bir dua etti. Ortalık ayağa kalktı. Ne oldu? Laiklik elde gidiyor. Bazılarının da zoruna gitti. Laiklik elden gitmez. Laiklik diyen batıya bakın, parlamentoda İncil'in üzerine yemin ettirirler. Mahkemede İncil'in üzerine yemin ettirirler. Devlet başkanı seçilir, İncil'in üzerine yemin eder. Bizim Diyanet İşleri Başkanımız bir kurumun açılışında Allah'ın adını andı diye ortalık ayağa kalktı. Bura Müslüman Türkiye. Allah'ın adı anılacak. Buna alışacaksın. Buna tahammül edeceksin. Bunlar olacak. Niye rahatsız oluyorsun Allah'ın adının anılmasından? Niye bir kurumda dua edilmesinden rahatsız oluyorsun? Allah'tan büyük müsün? Allah'tan dua etmede imtina mı ediyorsun? Dua kulun kul olduğunun işaretidir. Allah'a yakarma kendinin kul olduğunun kabulüdür.